Kardır yağan üstümüze geceden. Yağmurlu, karanlık bir düşünceden. Ormanın uğultusuyla birlikte ve dört nalan, dümdüz bir mavilikti. Kar yağıyor üstümüze inceden. Sesin nerede kaldı her günkü sesin? Unutulmuş güzel şarkılar için kar gecesinde uzaktan yoldan rüzgar gibi ta eski Anadolu'dan sesin nerede kaldı kar içindesin ne sabahtır bu mavilik ne akşam uyandırmayın beni uyanamam kaybolmuş sevdiklerimiz aşkına Allah aşkına gök deniz aşkına Yağsın kar üstümüze buram buram Buğulandıkça yüzü her aynı Beyaz dokusunda bu saf rüyanın Göğe uzanır tek tenha bir kamış Sırf unutmak için Unutmak ey kış, büyük yalnızlığını dünyanın.